Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavuk taşlıktan tadına doyamayacağınız muhteşem bir saç kavurma yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Saç kavurmamız için yaklaşık bir kilo iki yüz gram tavuk taşlık kullanacağız. Taşlığımızı bol su ile güzel bir şekilde yıkadık. Şimdi kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Taşlığımızı doğradık. Şimdi tenceremizin içerisine alalım. Üzerine biraz tuz ekleyelim. Şimdi taşlığımızın üzerine biraz sıvı yağ ekliyoruz. Ardından yarım çay bardağı kadar da sıcak su ekliyoruz. Tenceremizin kapağını kapayıp taşlığımızı ocağımıza alıyoruz. Ocağımızı yüksek ateşe aldık. Gördüğünüz gibi taşlığımız yavaş yavaş kaynayıp kendi suyunu salmaya başladı. Şimdi şöyle dipten bir karıştırıyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapıyoruz. Ocağımızı da kısığa alıyoruz ve kısık ateşte taşlığımız suyunun tamamını çekinceye kadar yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz. Taşlığımız ocakta pişerken biz de sebzelerimizi doğrayalım. Evet, yaklaşık bir saat gibi bir sürede taşlığımız suyunun tamamını çekti ve çok güzel bir şekilde yumuşadı. Şimdi ocağımızın altını kapayalım ve saç tavamızda devam edelim. Saç tavamızın içerisine sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından ince doğranmış kuyruk yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi kuyruk yağımızı eriyinceye kadar kavuruyoruz.
Evet, kuyruk yağımızı erittik ve güzel bir şekilde kıtırdattık. Şimdi taşlığımızı ekliyoruz. Şöyle dipten bir karıştırıyoruz. Taşlığımızı kuyruk yağımızla beraber birkaç dakika kavuruyoruz. Ardından baharatlarımızı ekliyoruz. Şöyle bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz kırmızı tatlı biber ve iki çay kaşığı kadar da kekik ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Ardından doğranmış sarımsağımızı ekleyelim. Yeşil biberimizi ve kapya biberimizi. Şimdi biberlerimizi ölünceye kadar taşlığımızla birlikte kavuralım. Şimdi doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz. Çok az tuz ekliyoruz. Ve saç tavamızı şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi sebzelerimiz tamamen ölünceye kadar saç tavamızı pişmeye bırakıyoruz. Saç kavurmamız oldu. Ocağımızın altını kapayalım ve servis edelim. Evet, tavuk taşlıktan hazırladığımız saç kavurmamız servise hazır. Tam kıvamında efsane bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.